Aman da aman, oğlumun tilaveti de gelmiş. <laughs> Artık buna mı yapacaksın Ali Demir? Dur anneciğim dur. Abo! <laughs> Daha başka bir şey yok. Bakayım. Başka bir şey yok, evet. <laughs> Bu direkt mi giriyor, şunu çıkarıyoruz mu acaba? Hı?
Bakarız biraz daha.
Hı. Ali Demir. Buraya mı çiş kaka yapacaksın artık? Evet. Bak bu küçük bir tuvalet. Senin tuvaletin bu artık, tamam mı? Tamam mı anneciğim? Bak buraya da peçete takılıyor Ali Demir. Gördün mü? Evet. Bunu bir silelim. Şuradan bir tane daha kalkıyor. Otur bakayım. Otur bakayım.
<laughs>
Şöyle otur. Heh, böyle kaka yapacaksın, çiş yapacaksın. Evet.
Evet. <laughs>
<laughs> Yaparsın değil mi artık? Kutuya taktı. Bunu şey yapalım Ali Demir bir. Silelim.
Makası alayım. Makası alayım.
Aman aman.
Hayır, onu alamazsın. Makası alamazsın.
<laughs> Bu ne ya? Bu nedir yahu? Bu nedir ya?
Kaldır kapağını.
Kapağını iyice kaldır.
Kaldır kapağını.
Yapacak ha. Dur anneciğim. Dur bir tane. Hı. Kaldır. He? Beğendin.
Ben
Beğendin değil mi?
onu da takalım.
Hayır ama makas olmaz. Onu kapağını açıp takacağız oradan.
Şunu mu?
Evet, sıkıştıracağız.
Şuralarını açmamız lazım onun.
Makas olmaz. Hayır hayır. Hayır alma. Hayır. Hayır Ali Demir, elini keser bu.
Anneciğim.
Elini keser.
Olmaz, olmaz anneciğim.
Elini keser.
Gel gel bir daha otur bakayım şuraya. Nasıl yapacaksın?
Hadi gel otur, hadi geç otur.
Bak bak bunu çıkardım bak. O bu güzellik ya.
O da herhalde şeyli.
Su doldur.
Lambalı falan herhalde.
Niye yanmıyor peki?
Bakarız o.
Keşke şey yapsaydık.
Pişt.
Geri kapatsaydık. Tamam. Tamam bu kadarmış. Bu kadarmış. Orası kalkmıyormuş Ali Demir. Şimdilik dursun şunlar da.
Tamam mı?
Ne yapıyorsun şu anda? Evet. O da karton kutu. Onun içinden çıktı.
Evet, karton.
Karton. Bunu kaldıralım mı? Ben bunu götüreyim Ali Demir. Bununla işimiz kalmadı şimdilik. Bunu götüreyim, sen alıştırma yap birazcık.
Güzel mi? Hı? Güzel miymiş? <laughs> Allah! Dikkat. Dikkat. <laughs> Tamam bırak onu, bırak. Bırak onu, bırak. Hayır.
Evet, lambalıymış o kısım.
Tamam. Sevdin mi?
Ali Demir artık çişini oraya yapacak değil mi oğlum? Nasıl yapacaksın? Yaptıktan sonra kapatacak mısın öyle?
<laughs>
Telefonda tuvaletle mi? <laughs> Telefonda tuvaletle mi?
Orada tuvalet şarkısı var ya orada. Telefonda da tuvalet şarkısı var.
O zaman nerede o? Beze bay bay. Ah!